Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Ben Mevlana Kunduran sahibi Ali Güven.
Yaz aylarında çocuklar için hangi tür ayakkabıları tercih edebiliriz?
E, yaz aylarında malum e, eskiden sandaletler vardı. Yani böyle sağ sol açık ürünler vardı. Aileler genelde onları tercih ediyordu. Ama son dört beş yıldır insanlar bu tür sandaletten falan uzak duruyor. Neden? Toz toprak kaçıyor, ağaç çarpma falan oluyor. İnsanlar şeye döndü. Hep spora döndü. Spor, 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 spora döndü. Bu sporda mesela diyelim ki eskiden mesela cilt sporlar vardı. İnsan aldığı deri sporlar. Ama şimdi bunlar değil de böyle havalan, böyle havalan ürünler. Yıkanabilen, suda bozulmayan havalan ürünler tercih ediyor. Efendimiz bu da çocuğa hem kokutmuyor, efendimiz hem mantar gibi hastalıklara sebep olmuyor. Hem bizim genelde Türk milletinin genelde şey hastalıktır yani bu kemik çıkıntısı. Dar, sert ayakkabı giyiminden dolayı e, onlar oluşuyor. Bu tür ayakkabılar onların oluşmasını engelliyor. E, sandaletlerde de e, illaki düğüne giden özellikle kız çocuklarında topuklu, yani mesela örnek bir tane ürün şey, ya bu tür ürün tercih ediliyor. E, çocukla heves, yani bu hevesin önüne kimse geçemiyor. Anne baba her ne kadar yok dese de arkadaşı giymiş, arkadaşın arkadaşı giydiği için bunların önüne geçilmiyor. Düğünler için bu tür ürünler tercih ediyor. Abiye ürünler dediğimiz ürünler özel, yani kendi akrabası, birinci derece akrabası. Ama genelde de e, spor tercih ediliyor. Sandalet falan filan artık kalktı. Cilt ürünler, sağlıksız ürünler çocuğun ayağına mantar yapıyor, kokutuyor, efendime söyleyeyim. Yani hastalık yapıyor. Onun için insanlar her gün her yerden ucuz bulduk bir tane bir şey alalım değil de sağlıklı ürün, marka ürün tercih etsinler. Kimi tercih ederlerse müşterinin, bizim bir dükkanımız var, müşterinin bin dükkanı var. Sağlıklı ürün tercih etmelerinde e, fayda var.